Arzu ile evlenmeyi hiç istememiştim. Babam üzerimde baskı kurmuştu. Çalışkan ve zeki gördüğü Arzu'nun beni adam edeceğine inanmıştı.
O sadece birilerini kendine köle yapar. O kadar bencil bir kadın ki.
Sen çekip gitmiştin. Bir daha birlikte olabileceğimiz inancım kalmamıştı. Ben sadece teslim oldum Arzu'ya.
Peki bu tutsaklık daha ne kadar sürecek Mahir?
Özlemciğim, ben Arzu'dan boşanmaya kalkarsam babam elimdeki her şeyi alır. Daha da kötüsü kızıma karşı beni kötü gösterir Arzu.
Bak Mahir, eğer güçlenirsen bu dediklerin hiçbiri olmaz. Şirketteki bütün yetkiyi ele almalısın. İşte o zaman hiç kimse hiçbir şey yapamaz. Ve biz de özgür oluruz.